Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, turnuva yapacağız. Yani bir ve bir turnuvası. O yüzden hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu şekilde bir grubumuz var. E, bir ve birde turnuva yapacağım dediler. Ben de katılayım dedim. Hadi bakalım başlayalım. Nasıl bir video olacak hep beraber izleyip görelim. E, şimdi maçımıza bağlanalım. Bu bağlanacağız birazdan. Bağlan bağlan bağlan, hadi bağlan. Tamamdır. Girdik. Arkadaşlar konuşuyor. Evet arkadaşlar, şimdi onların biraz önce başladı.
Pump.
Vantuz var mı vantuz?
Yok, hiçbir bok yok. Sadece klasik pump. Sadece klasik. Hiçbir bok yok. Bir bok yapmayın.
Taramalı da mı yok?
Başka. Yok, hiçbir şey yok. Beyler kimle kim şimdi? Herkes kendine bir eş bulsun. Kanka bir build yapma. Top, toplanın.
Ben ben mamutçuk, ben <laughs> mamutçuğu buldum.
Kanka. Ya bir build yapma kanka. Bu tamirci kim o ya?
Evet arkadaşlar, alan.
Ben mamutçuğu buldum.
Toplanın. Kanka. Herkes takım olmak istediği kişiyle karşı karşıya gelsin.
<laughs> Ben mamutçukla. <laughs>
Bu kim? Sen kimsin dayı?
Benim ben Doritos Doritos.
Tamam gel. Kırıl.
Savaşacağımız kişinin önüne mi gelelim?
Bu build yapmayın. Bu build yapmayın. Bu build yapmayın. Herkes kimle vs atacağını seçsin. Kanka sadece klasik pump.
Tamam, ben mamutçukla atacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya yaptım. Aa, açamadım. Başladı. Bir dakika.
Kaçta bitiyor?
Ne oluyor lan?
Kaçta bitiyor? Pardon. Tamam.
Yapıyor. Arkadaşlar adam neler yapıyor?
Tamam gel seninle V S atalım gel. Arkadaşlar kimse V S atmıyor. Aa, bu ne ama. Neyse arkadaşlar ne yapalım yani V S. Zaten aa. Neyse arkadaşlar ne yapalım yani video böyle. Ama çok öldü. Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Yani bu kadar olsun çünkü zaten çok bir şey olmadı. V S ne yapalım? Böyle oldu yani çok bir şey olmadı. Neyse arkadaşlar lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videosunu bildirimleri açarsanız anında attığım videoları olabilirsiniz. Size iyi seyirler diliyorum.